Merhaba arkadaşlar, Kripto Zeryan ben. Bu haftaki Bitcoin analizini ben yapacağım sizlere. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, her şey yolundadır. Şimdi arkadaşlar altmış dokuz tepesinden bir Fibonacci çiziyoruz böyle. Büyük düzeltmenin Fibonacci'si bu arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaşalım. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman benim için şu an için önemli olan iki seviye var. Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı ve Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki. Şimdi baktığımız zaman burada bir yükseliş dalgası gelmiş. Bir defa test etmişiz. Burada tutunmaya çalışmışız. Tekrar test etmişiz ve ufak bir yükseliş dalgası gelmiş. Tekrar bu Fibonacci üzerinde gidip geliyoruz şu an. Ve şu bölgede tekrar ciddi bir test ediş yapmış. Burada biraz gücümüzün azaldığını söyleyebiliriz. Ama market şu an burada kondisyon topluyor. Böyle ufak geri çekilmeler çok normal yükselişlerden sonra. Ee, alım bölgeleri neler, nereler derseniz bana size şöyle gösterebilirim. Fibonacci'nin biraz altına da sarkabiliriz. Problem yok. İyi senaryom benim buradan e, marketin kondisyon toplayıp tekrar e, Fibonacci e, sıfır üç yüz seksen ikiyi test etmesi. Yaklaşık bu da e, otuz altı bin seviyeleri oluyor. Ben bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu senaryomun iptali ise şu şekilde olur. Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyelerinin kırılmasıyla oluşur. Şöyle söyleyeyim. Eğer Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı kırılırsa test edeceği yer iki yüz günlük hareketli ortalama. O da e, şu seviyelere denk gelecek yüksek ihtimalle. yirmi altı bin ile yirmi beş bin arası. Burada biraz oyalanacağız. E, tekrar tekrar bir test edecektir. Burada e, asıl şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, e, şu an çok önemli bir noktadayız. Burası e, yükselişe devam mı? Tamam mı? Bana sorarsanız e, yaptığım analizlere göre e, bir otuz altı binleri test etmemiz lazım. Test etmemiz lazım. E, oyuna yeni oyuncuların girmesi lazım. Yeni oyuncuların girmesi lazım. Ondan sonra düşüşün geleceğini düşünüyorum ben. E, hala düşüş beklentim devam ediyor. Yalnız e, daha önce de bahsettiğim gibi bütün tweetlerimde e, bir düşüş senaryosu daha yaşayacağız. Yalnız bu e, otuz üç ile otuz beş bin seviyelerini test ettikten sonra gerçekleşecek. Benim bütün analizlerim bu yönde. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. E, ufak geri çekilmeler yaşadıktan sonra tekrar otuz altı bin seviyelerini test edeceğiz. otuz altı bin seviyelerine tekrar geldiğimiz zaman o zaman tekrar bir durumu e, elden geçireceğiz, gözden geçireceğiz, bakacağız.
O zamanki konjektürü arkadaşlar. Şu an için böyle ben bir düşüş beklemiyorum. Yükselişin geleceğini düşünüyorum şu bölgelerden. Market bu bölgelerde kondisyon toplayıp ve alıcı toplayıp tekrar yükselişe geçecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.